Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Gizem, Türkçe kökenli olan isminiz, aklın erişemediği veya çözümlenemeyen şey, sır anlamına gelmektedir. Etrafı sarıp sarmalayan enerjiniz ile mükemmelliyetçi ve titizsiniz. Sizin için her şey tam olmalı. Detaycı olduğunuz kadar araştırmaya da yatkınsınız. Başkalarının düşüncelerini oldukça önemsiyorsunuz. Başkaları ne der diye düşünmeden edemezsiniz. Hayalperest olmanız yaratıcı fikirler üretmenizi sağlıyor. Ya çok tembel ya da çok çalışkan olabilirsiniz. Hayatın zorluklarından korkmuyorsunuz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Biraz inatçı ve gerginsiniz, üstün güçlere sahip olma arzusu taşıyorsunuz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir yapıdasınız. Bilimsel açıdan araştırmayı, okumayı seven, akademik anlamda başarılı bir kişiliksiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz yüksek. İsminiz size değişiklik, seyahat etme, yeni fırsatlar ve zorluklar arama isteği veriyor. Aktif, huzursuz yapınız eylem gerektirir ve sistemden ve monotonluktan hoşlanmazsınız. Çok yönlü ve yetenekli olduğunuz için küçük işler yapmak istemeseniz de her işi iyi yapabilirsiniz. Dikkate değer bir vizyona sahip olarak işlerinizi yapmanın yeni ve daha etkili yollarını bulmakta ustalaşabilirsiniz. Başkalarının işlerini organize edebilirsiniz. Ancak işin verimli bir şekilde yapıldığını görmek için sabırsızlanıyorsanız hemen devreye girip kendiniz yapabilirsiniz. Satış ve promosyonda iyi çalışabilirsiniz. İsminiz size çok fazla özgüven verdiği için rizikoya girmekten korkmazsınız.
Ev ve aile ile ilgili rutin görevlerden, mesuliyetten veya iş dünyasındaki idari detaylardan memnun değilsiniz. Bu nedenle kişisel sorumluluklarınız üzerinde hayal kırıklığına, hatta depresif ruh hallerine karşı kendinizi korumanız gerekebilir. İsminizin yarattığı huzursuzluk sizi yakıcı ve sinirli yapabilir. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, korumacı, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen umursamazlık, güven duymama, çekingenlik, şüphe, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişim ve dönüşüm yaşayabilirsiniz. Kendine güvenen, asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz bulunuyor. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametlilik, yardımseverlik, şefkat ve anlayış duygularınız bulunuyor.